Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle birlikte Hollow Knight'ın beşinci bölümüyle karşınızdayım. Ee, bundan önceki bölümde, daha doğrusu önceki bölümlerde tamamen sessiz videolar çekiyordum. O su benim eski kanaldaki o su videoları falan da o şekildeydi. Bundan sonra muhtemelen sesli videolara geçeceğim. Ee, şimdi devam edelim. Geçenki bölümde da kalmıştık en son. Şurada bir kadın vardı. Onu takip ediyorduk. Ama sıkıntı çıkardı bize çünkü biraz iyi dövüşüyormuş kendisi. O yüzden yenildik ona. Şimdi oraya gidip paralarımı geri almam lazım benim. Şu oyun içi paraları. Hayaletimi kesmem lazım. O mekaniği anladım. Ama ondan önce şu yukarıda sağda görüyorsunuz açılmamış bir mekan var. Oraya doğru gideceğim bir hızlıca. Yaratık keselim şöyle. Açalım. Gidelim. Bu oyunun bundan daha önce ben Ori'yi oynamıştım. Kendi başıma. Bitirmiştim Ori'yi de. Ondan bahsetmek istiyorum biraz. Bu oyunun abo işte bu biraz sıkıntı. Ori'deki görüş alanı daha fazlaydı diye hatırlıyorum ben. Bu oyunun haritasını görmek, özümsemek biraz zorladı beni nedense. Ori'den çok zorladı öyle söyleyeyim. Ama haklı olarak adamlar da onun için mekanik hazırlamışlar o kadar. Haritayı istediğin gibi resmen her şeyi gözleyebiliyorsun. Canım gitti. Şu canımızı doldurduğumuz kasket gibi bir şey var. Maske daha doğrusu. Maskenin içi boş görüyorsunuz. O maskeyi işte hayaletimizi öldürdükten sonra alacağız sol tarafta. Ama ondan önce benim yukarıya doğru çıkıp sağa gitmem gerekiyor. Şuradan. İlerleyelim bakalım. Buradan yukarıya. Buralar sakin. Yaratıklar çok tatlı ya. İçindeki şey çok tatlı. Şunlar. Ah, burası işte ya. Evet. Yo. Onun da üstüymüş pardon. Ama burası gizli yer. Ben burayı görmemişim. Bu tarz şeyler bulmuştuk zaten daha önce. Daha önceki videolarda. Bu üçüncüsü sanırım aynen. İki tane daha bundan bulmuştum. Bu tarz şeyler var. Oyun içerisinde gizlenmiş. E, oyunun lore'una değiniyor. Yanlış bilmiyorsam. Aa, evet bir dakika. Buraya kadar geldim ben. Çünkü harita açık. Harita açık olmazdı. Ama burada nerede acaba? Benim gitmediğim yer. Gidemedik mi acaba? Yanlış hatırlamıyorsam. Bakayım bir de. Gidememiş de olabilirim. Paraları pek toplamak istemiyorum ya. Zaten sekiz yüz coin var. Aslında toplasak olur da. Çünkü mağazada görmüştüm. Çok pahalı şeyler de var. Aşağı düşmeyecektik. Geri yukarı çıkacağız. Burayı böyle yapmışlar demek ki. Bu arada oyunda gidemediğim çok fazla yer var öyle söyleyeyim. Ya çok değil de Toplasa herhalde bir beş altı tane falan yer var gidemediğimiz. Buralara işte belirli yetenekler, özellikler açarak falan gideceğiz. Double jump gibi falan. İşte evet. Gidemediğimiz yer burasıymış. Evet arkadaşlar, o şu haritada <laughs> gideceğim dediğim yere gittim. Oraları kesmişimdir büyük ihtimal. Ee, orada haritaya gitmişim aslında daha önce oraya. Bundan önceki videoda. Orada hiçbir şey yoktu aslında. Yoktu derken vardı ama o alanın haritası yoktu ve çok azıcık bir kısmı açılabiliyordu sadece. Bir dakika, ikisi birden mi geldi? Biraz sıkıntı. Bayağı bir sıkıntı hem de. Bir dakika, öleceğim galiba. Böyle bir şey olmaması gerekiyordu. İki tane nasıl geldi ondan? Biraz zorlar bu. Bir dakika, sıkıntı biraz. Biraz fazla sıkıntı hem de. Ha iyi, güzel güzel güzel. Tamam. Ama can lazım bize. Şimdi bir de boş boşuna bir daha ölmeyelim. İşte onu diyordum. Buraya daha önce gitmişim zaten önceki videoda. O yüzden orayı kesmişimdir. Buradan devam ediyorum. Gitmemiz, asıl gitmemiz gereken yere doğru ilerliyorum. Şuradan bir can almam lazım. Okey. E, tabii ki de o boss. E, şu ana kadarkiler mini boss gibi bir şeydi, öyle söyleyeyim. Bu kadın daha güçlü. Gördüğüm kadarıyla öyle. Şimdi hemen şu kapıdan geçtikten sonra çıkacağı için bu canla girmek istemiyorum oraya. Şöyle bir can bulayım bir yerden. Buralarda hiç hatırlamıyorum yani. Var mıydı yaratık falan? Hiç hatırlamıyorum. Galiba yok. Bir save noktasına da gidebiliriz canımız için de. Aşağı geri ineyim o zaman ya. Yapacak bir şey yok. Ben hemen aşağı inip geri geliyorum. O zaman arkadaşlar bekleyin. Buradan devam ederim geri geldiğimde. Evet arkadaşlar. Eee, her canım oyunu kaydedip geri geldim. Canımı yeniledim. Artık şu barı neredeyse tamamen doldurdum. Yani biraz kaldı da. Bu kadar önemli değil herhalde. Yenerim bu şekilde. Şimdi tekrar giriyoruz. Tabii ki de önce kendi karakterimi öldürmem gerekiyor. Hayaletimi. Evet geldi zaten. İyi ki geldi. Boss fight olduğu için. Güzel. Bakın paramın hepsini geri aldım. Neredeyse bin oldu. Mükemmel yani. Bir sürü şey alacağız mağazadan. Tek bir şey binlikti ama onu harcamam herhalde. Şimdi başlıyoruz bakalım tekrardan. Aa, boşa gitti. O biraz sıkıntı. Evet. Şunu saldırılarını ezberlemem gerekiyor. Biraz kanser çünkü. Zıplıyor falan. Bir sürü şey yapıyor ya bu karakter. Çok ilginç. Baksana ya, hızlı bayağı bir yani. O yanı sıkıntı.
Bir dakika, can doldurmam lazım. Aa, can doldurmaya zaman yetmiyor ki. Mükemmel. Tekrar geleceğiz. Biz canım full geleceğim, en azından sıkıntı yok o yüzden. Ben hemen tekrar geri gideyim. Ondan sonra geri gelirim. Evet arkadaşlar, tekrar buraya geldim. Hemen hayaleti keseyim, kendi hayaletimi. Evet, e, arkadaşlar hayaleti kesip geri geldim şimdi. Ah, bakalım bir daha deneyelim şansımızı. Zorlanacağım ya, bilmiyorum da. Önce o saldırsın bir. Şöyle kaçalım. Ya çok greedy olmak lazım. Öbür türlü kesilir herhalde diye tahmin ediyorum da. Yani fazla vurmaya çalışmazsak falan bir şekilde keserim gibime geliyor. Bir dakika biraz odaklanayım. Mesela canım gitti ya. E, evet bu sıkıntı. Güzel, ikisi de değildi. O güzel oldu. Vurdukça canınız dolabiliyor en azından, öyle bir mekanik var iyi ki. Karakter hızlı olduğu için can doldurmaya da izin vermiyor doğal olarak. Ama ezberleyince kolaylaştı birazcık bak. Şimdi biraz daha kolaylaştı. Ay zıplayamadım. Evet güzel. Öldü. Öldü mü? Ay o ikinci phase'e geçmiş. Ve ben vuramadım. <laughs> Onu anlayamadım. Öldü zannettim. Cutscene girecek zannettim. Yanlış yere attım. Ama dur. O kadar hata yapmamıza rağmen yeneceğim herhalde. <laughs> Hayır. Bir dakika, yakınlaşıyor. Biraz tehlikeli. Tamam, sıkıntı yok. Ee, evet şu an biraz problem. Evet. Bayağı güçlüymüş. Şimdi gördüm. Yani Souls-like'a döndü şu an oyun. Bayağı zorlanıyorum şu an. Gördüğüm en zor yaratık şu an bu oyundaki. Evet, onu atmamam gerekiyordu. Çok kötü şu an. Ölürsem boşa gidecek. Uğraştım. Evet. Evet. Nice. Bu gördüğüm en zor şey. Bu oyundaki şu ana kadar en zor yaratık. Öyle söyleyeyim. Video bununla geçecek büyük ihtimal. Bu seferki deneyişini keserim sanırım gidersem. Ya şunlar iyice sinir bozucu zaten yani patlıyor. <laughs> Canını alıyor. Çok inanılmaz sinir bozucu. Hiç uğraşmak bile istemiyorum yani. O kadar sinir bozucu ki. Bunu keselim. Evet arkadaşlar, yine kestim hayaleti. Geldim buraya. Yani hiç değilse bari işkence olmasın diye. Bir de bu en son zorluğu değil. Hani onu düşünüyorum ben. Acaba en son zorluğu olsa ne olurdu? Ben ne kadar daha uğraşırdım falan. Çünkü hala uğraşıyoruz da.
Ama bayağı çözdüm ya. Herhalde artık döverim gibi. Şu an çok yani iyiyim. <laughs> Ve onu deyip bir damage aldıktan sonra. Ama ikili ikili vurabiliyorum artık aynen. Nerelere düşeceğini falan çoğunlukla çözdüm. Ama ben can, can toplayacağım. Hiç riske atmaya gerek yok. İki can hakkım var. Kullanayım onu, daha kolay döverim diye düşünüyorum çünkü canla. O özellik benim çok iyi de. Sıkıntı yok. Evet. Bu şey hızlı doluyor iki ya. O can alabildiğimiz şey. Bayağı iyi o. Evet. Bu kadar. Değil mi? Evet. Aynen. Kaçtı. Üzerine gelince. Kaçtı. Klasik. Bunun oyun boyunca kaçtı, kaçtı zaten. dört şey boyunca. Taken the Mothwing Cloak. C'ye gelen bir özellik. Normalde iki tuş zaten A gelmişti. Şimdi C'ye yeni özellik geldi. To dash forwards. Hmm. Ben şey bekliyordum. Double jump bekliyordum yani. iki kere zıplama. Ama dash geldi. Ama bu sınırsız. Ee, bir dakika, ne oldu? You seek to break the seals. They cannot be undone. They must be undone. Let us sleep, little now, shadow. Sense your darkness, allow us our peace. Ha? Hollow Knight'ın Hollow Nest galiba burası kasabada. Acaba laneti mi üzerimize geldi bir anda? Ne oldu? Hiç anlamadım. Zaten kapandı şurası da. Buradan gidemeyeceğiz artık. Haritada böyle bir yerde görünmüyor. Hiçbir fikrim yok nereye doğru gittiğimiz hakkında. Şimdi o haritada gidemediğimiz çoğu yere gidebileceğiz. Çoğu yere hem de. Belki de hepsine yani. Bunun gibi mesela. Böyle yerlerde bayağı bir canımız gidiyordu eskiden. Bir dakika. Buraya hala çıkamıyor muyum ben? Dur şöyle yapacağız. <laughs> Tamam, anladım. Bunun gibi yerlere çıkabileceğiz. Güzel oldu bu. Geri dönüp çıkarız o şekilde. Buraları bir gezeyim. Bakayım bir. Kayıt yeri bulalım. Ay ya doğru ya, dash. Ah, mekaniğe de alışmak zaman alacak. Hiç kullanmadığım için önceden. Neyse, çok zor değil iyi ki. Şimdi buralar nere acaba işte. Şurada bir kayıt noktası var gibiydi sanki. Oraya gideceğim ben. Bir dakika. Kaydedersek çünkü harita açılacak da o yüzden. Evet. Karşıda sanırım var. Bunlar genelde kayıt noktalarını gösterir ama Hiç belli olmaz. Lake of On mu? Bir dakika. Başka bir bölgeye geldik resmen. Ay, bir dakika. Boss fight olmasın sakın. Ya bu adam normal hali zaten. <laughs> Boss fight değil de. Aynısı. Bir can doldurayım şuradan şöyle. Can da alamıyoruz ucu ucuna ya var ya. Buraya şimdi girsem zaten gidecek başka bir yerimiz yoktu. Zaten aşağısı ölüm diye tahmin ediyorum. Başka bir yer yoktur. Girelim bakalım. Hmm, bir kişi var. Aa, evet. Güzel. Bank burada işte. Çok iyi. Lake of On diye yeri bulduk. Geri gitmemiz lazım yalnız bizim. Bunca yolu. Öyle bir sıkıntı var. Bu bölümdeki arabayı bulamadık biz. Geri neden gitmek istiyorum? Yüzeye çıkmak için. Neden yüzeye çıkmak istiyorum? İşte şey, paramı harcamak istiyorum çünkü. Ama geri gidemiyoruz. Öyle bir sıkıntı var. Neyse. Sonraki bölüm harcayalım olmazsa.
Mugo
Quirrell diye birisini bulduk. Bu adam ne yapıyor ki burada?
Oa, Mugo Ilamak.
<laughs> Kılıcını şey yapıyor. Benim gibi bir dövüşçü sanırım çünkü maskesi de var da. Ama kaldırmış şimdilik maskesini. Orada zaten hiçbir şey yok herhalde. Başka bir şey yok. Geri çıkıp bir de öbür tarafa gidelim. Biraz da oraya gezelim. Ondan sonra videomuzu sonlandırabiliriz. Çok da uzun olsun istemiyorum ilk ses kayıtlı videom. Hani buraya gitmemiştik. Burada ne vardı? Hiç hatırlamıyorum. Ha, direkt geldiğimiz yer oluyor burası. Okey. Burası açıldı. Geri geldik kafesten. Tamam. Dövüş kafesinden. Hmm, kayıt yeri vardı. Biz buraya doğru gidemiyorduk. Şurada bir yer var gitmediğimiz daha önce. Oraya bakayım. Aa, burada da banka var. Aa evet. Araba var sanırım burada. Var mı? Küçük yer var. Bu evet güzel. İşte aradığım şey buydu. Yani tam zamanında bulduk gerçekten Toll Machine'i. yüz kırk istiyor ama vereceğim yani, yapacak bir şey yok. Bütün yolu geri dönmekten daha iyi gerçekten. Çağıralım. Ya şu e, bu dünyada bulunan bu yani at benzeri ilginç böceğin bile e, dizaynı gerçekten çok güzel. Çok hoş ya. Bu oyunun sanat tasarımı bayağı iyi. Müzikleri de zaten gayet yerinde.
Hikayesi gizemli duruyor şimdilik. Oynadıkça zaten anlaşılır hikaye herhalde. Onun dışında gayet iyi dediğim gibi oyun. Bu şimdi harita. Değil mi? Evet. Bu haritaya bakalım.
Bapanada.
Cocoon pin dediği ne ki? Have you seen those beautiful blue cocoons? Mavi şey bu acaba ne? The cocoons are pretty but very delicate. Bunu işte almak lazım ya bilmeyince. Vendor pin'i anladım. Satıcıları gösteriyor ama zaten buna gerek yok şu an. Ya altında bizi görmedik ki başka satıcı değil mi? Bu da şey işte aynen binebileceğimiz yerleri gösteriyor. Bu iyi aslında bak, bu alınabilir. Hot Spring Pin. Bunu da bilmiyorum ne olduğunu. Bunlar da şey işaretleyebilmek için direkt doğrudan istediğimiz yeri işaretleyebiliyoruz diyebiliyorum. Farklı renk satın aldıkça. Burada pek almak istediğim bir şey... Dur. Yok hayır. Pek almak istediğim bir şey yok şu an haritada. Dursun. Daha çok özellik almak istiyorum. Bakayım varsa. Bu dash iyi oldu ama ya dash. Oo, bayağı iyi oldu öyle söyleyeyim. Baksana. Bu tam speedrun mekaniğiymiş. Şimdi anladım mantığını. Evet. Ben full böyle oynarım artık. Parkurlu yerler gelmedi sürece. Burası ne? Ha bu. Şimdi Shard Vessel Fragment alalım bir tane bence. Çünkü tamamlanmak üzere. Bu tamamlanınca ne oluyor hiçbir fikrim yok ama. Journal'a gelmiş şey. O yendiğimiz kadın. Hornet. Skilled Protector of Hallownest Ruins. Wields a needle and thread. Defeat one more diyor. Ha, bir kere daha yenince açılacak bak. O zaman işte yenmiş olacağız herhalde. Bir daha karşımıza çıkacak. Onun <laughs> spoilerını da almış olduk. Bunu alınca son bir parçası kalacak. Şunun ne işe yaradığı hakkında en ufak bir fikrim yok. Hala Stick Rest. Bilmiyorum bu ne. Hiçbir şey bilmiyoruz gerçekten şu an oyunda. Çoğu şey yani. Neyse. Şimdi bu ne? Simple key. Simply a simple key will fit a variety of locks. It's useful if you like to poke around in places you don't belong. Ne işe yarıyor acaba? Bu daha fazla para toplayabilmek için. Geride kalan paraları topla. Mesela bu yüz para falan kazandırır. Herhalde ama fena değil aslında düşününce. Hadi hasar alınca daha fazla zaman tanıyormuş bana. Şey gibi bir şey herhalde ya. Acil durum pimi gibi bir şey bu. Ölmek üzereyken bu boss fight'ta bayağı işe yarayabilir aslında bak. Bu ne asıl? Yani dış- görünüşü direkt şeyi andırıyor. Adı neydi? Devil May Cry oyunundaki e, Holy Water'ı andırıyor resmen. Kutsal suyu. What's more important? A light to guide your way or a friend who will stay by your side. Bu direkt şey gösteriyor büyük ihtimal. Yolunu gösteriyor. Gideceğin yolu gösteriyor. Çok büyük ihtimal diye tahmin ediyorum. Ama ben bir Vessel Fragment alacağım. Bunu merak da ediyorum çünkü ne işe yarıyor acaba? Tamamlayınca.
Aa, bir dakika. Başka bir şey mi verdi Vessel'ı? Evet. Bu Vessel Mask Shard değil. Doğru, bu Vessel. Bu ne ki? Fragment of a white vessel made to contain soul. Collect two more to form a full vessel, allowing you to carry more soul. Ha, bir dakika, bu da çok iyi ki. Bayağı iyi o da.
Patmos.
Gerçi kullanıyoruz zaten ama. Yani iyi yine de. Ben bir de şunu alayım. Belki daha hızlı biriktirebilirim parayı. Bunu alacağım ben bir de. Tamam. Kalmadı zaten. Satın almalarımızı da yaptığımıza göre şurada kaydedelim hemen hızlıca. Evet. Bu partta işte kadın boss'u yenmiş olduk. Gerçekten şu ana kadar oyun boyunca yani gördüğümüz en zorlayıcı yaratıktı. Şeydi işte, düşmandı diyeyim. Ama bir şekilde yendik yani. Üçüncü deneyişimizde sanırım. Üçüncü deneyişimde yendim. Biraz da zorlasa ezberleyerek. Bugünlük böyle olsun bu partımız. Sonraki partta görüşmek üzere o zaman. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.